Ameliyattan sonra gazlı içecekler içebilir misiniz? Ee, yine merak eden konulardan bir tanesi bu. Daha çok e, yani kimse hani kola içebilir miyim diye pek sormuyor insanlar ama işte obezite cerrahisi ameliyatı olduktan sonra tüp mide veya gastrik bypass soda içebilir miyim sorusunu çok fazla duyuyorum. Ee, ve bunun yanında işte her zaman size anlattığım şeyler var. İşte şu sıvılardan alabilir miyim, bunu kullanabilir miyim, şunları yapabilir miyim? Bunlar konusunda bir açıklık getirelim istedim. Çünkü e, özellikle de yaz olması nedeniyle bu gazlı içeceklerle hepimiz çok fazla muhatap olmak zorunda kalıyoruz. İçebilecek misiniz sorusu da böyle kafanızı kurcalıyor doğal olarak. Şimdi burada e, ilk önce işin bir kafasını, felsefesini anlayalım. Ondan sonra ne içeriz, ne içemeyiz onları konuşuruz. Zaten önemli olan biliyorsunuz her zaman için e, bunun ne olduğunu, temellerini, felsefesini, mantığını anlamak ki ömür boyu sürdürebilelim. Yoksa anlamadığımız bir şeyi ömür boyu sürdürme olasılığımız ne yazık ki yok. Şimdi burada e, gazlı içecek deyince hemen işin içine e, çok fazla duyduğunuz işte mide büyür falan konusu giriyor. Bununla ilgili de kanalda e, video çekmiştim. Belki izlemişsinizdir. E, işte gazlı içecek içersem midem kocaman olur mu? Midem büyür mü? Midem büyürse kilo alır mıyım falan. E, en temel sorularımız bunlar bizim. Şimdi şöyle, birincisi, ya gazlı içecek içtiniz. Bu midenizin içine girdi ve midenizi böyle kocaman yaptı. Siz de kilo almaya başladınız. Ya böyle bir senaryo olmayacak arkadaşlar. Yani böyle e, mide büyümesi hemen olan, işte siz gazlı bir şey yediğinizde olan veya sıkça duyuyoruz, onunla ilgili de video çekmiştim ama yine çekmek gerekiyor anlaşılan. E, işte katıyla sıvıyı aynı anda yediğinizde midenin üst tarafı kocaman oluyormuş, büyüyormuş. Ondan sonra siz de kilo alıyormuşsunuz falan. Yani aslında böyle senaryolar yok. Nereden çıktığını da çok bilemiyoruz. Ee, ya gaz deyince evet mantıklı gibi geliyor ama yine de buna bir açıklama getirelim. Şimdi e, gazlı içecekler dediğimizde aslında hepimizin muhatap olduğu kola, fanta vesaire bu tarz böyle tatlı gazlı içecekler e, veya onun dışında sodalar. Sodaları işte sade soda biraz tatsız diye tatlandırdılar. Bir sürü meyveli sodalar falan var. Bunları kastediyoruz. İşin içinde adı kola değil de soda olduğu vakit biz meyveli olan sodanın da sağlıklı olduğunu düşünme eğiliminde oluyoruz. Ama bunlara bir parantez açmak lazım.
Bugün işte alışveriş yapacaksanız eğer gidin meyveli sodaların kaç kalori olduğuna bakın. Bir de kolanın kaç kalori olduğuna bakın. Ya e, bazı meyveli sodaların koladan daha fazla kalori içerdiğini göreceksiniz ve çok şaşıracaksınız. E, ben ilk keşfettiğimde oldukça şaşırmıştım buna. Ve e, burada bir konsepti çok iyi anlamamız gerektiği e, sonucuna varmıştım. Şimdi gazlı şeyler küçük bir mideyi rahatsız edebilir mi? Edebilir. Yani e, normal koşullarda bile fazla gazlı içecek içtiğimizde ya da işte çok yemek yiyip de üzerine soda içtiğimizde ne yapar? Böyle bir hani rahatlatma dışında ilk önce bir sıkıntı verir. Çünkü orada fazlaca yer kaplar. Bardağa döktüğünüzden pay biçin. Bardağa döktüğünüzde gazlar yukarı çıkıyor. Eğer onun kapalı bir ortam olduğunu düşünseydiniz ne oluyordu? İşte kola şişesini çalkalayıp da açtığınız vakit dışarı gazlar çıkıyor. Yani basınç altındayken biz onu öyle görüyoruz ama basınç gittiğinde o şişkinlik yapan bir şeymiş. Meğerse şişeyi şişiriyormuş, zorluyormuş. Burada tabii e, bizim tamamıyla kapalı e, plastik bir sistem olmadığımızı düşündüğünüz takdirde tabii ki gazlı bir şey olduğunda küçük bir midede özellikle daha fazla huzursuzluk vermesi çok doğal. Bunu anladık. Peki bu nasıl çözülebilir? İşte gazı çıktıktan sonra içilebilir falan filan, öyle çözülebilir mantık olarak. Peki ama burada gelin başka bir şeye bakalım biz aslında. Gazlı içecek diye kastettiğimizde çoğun, çoğu gazlı içeceğin içerisinde e, tadını güzelleştirmek maksadıyla gazlı olmayan içeceklerde de var. Mesela soğuk çaylarda vesaire şeker var. Şimdi bizim burada esas olarak anlamamız gereken şey şu. Şimdi bir şeyin e, birçok farklı yönü olabilir. Gazlı bir içecek dediğimizde birkaç farklı yön var. Bir tüp mide hastasına ya da gastrik bypass hastasına ilgilendiren. Birincisi, o gaz içeride çözündüğü takdirde içeride gerginlik yapacak ve sizi huzursuz edecek. Bu işin bir yönü. Yani hepsi iç içe değil bunların. İkincisi, ben gazlı içecek diyerek gerçekten çok kalorili bir şey aldığım vakit bu sefer Şöyle bir sorun yaşayacağım. Ben ameliyatı kaloriyi azaltmak dolayısıyla zayıflamak için oldum. Ama ben içecekle çok kolay bir şekilde, yani yemeden, içmeden, zahmete girmeden rahatlıkla bir sürü kalori aldığım vakit ya ameliyattan istediğim faydayı göremeyeceğim ya da ilerleyen dönemde ise faydamı gördüysem tekrar kilo alacağım. Bu farklı bir boyutu işin. Yani e, bu da bambaşka bir şey. Üçüncü bir boyutu var. Yani gazlı içecek dediğimiz şeylerin e, bir sürü zararı var. Yani işte özellikle en sık bilinen kola diye konuşuyoruz ama birçok kilolu insanın da kola alışkanlığı var. Ya bunların zaten bir sürü e, kilo yapmasının, işte gazla özellikle yeni sistemi olan obezite cerrahisi olmuş hastaları rahatsız etmesinin dışında işte kola ve gazlı içeceklerin bir sürü problemi var. Yani hatta belki videolarına denk düşmüşsünüzdür. E, paslı tamponlara kola döküp temizliyorlar ve pırıl pırıl oluyor. Yani onu başka bir kimyasal maddeyle o hale getiremiyor insanlar. Yani burada bir de işin kimyasal, sağlıksız bir tarafı var. Şimdi biz yine e, yine bir mantıksal ayrışma yapalım burada. E, hastalarıma söylüyorum sağlıklı beslenme. Ya ben sağlıklı beslenmeyi çok seviyorum ama diyorum bir sorun var. Ya burada e, sağlıklı şeylerle az kalorili şeyler de yine farklı. Şöyle düşünelim. Mesela e, işte portakal çok sağlıklı bir şey. Ağaçta yetişiyor. Hatta organik aldınız, harika. E, ama organik portakal suyundan içtiniz, acayip kalori aldınız. Tamam, sağlıklı ama çok kalorili. Yani sağlıklı şeyler sizi zayıf tutacak diye bir kural yok. Ona kalırsa bir uyuşturucu müptelası genellikle zayıf oluyor. Bu onun sağlıklı olduğunu göstermiyor. Tam tersi kalori alamadığını gösteriyor. Yani kalori almak ve sağlıklı olmak farklı konular. Sağlıklı yaşamak istiyorsak sağlıklı beslenmeliyiz. Bunu anlıyoruz. Zayıf kalmak istiyorsak az kalorili beslenmeliyiz. Bir insan sağlıklı ya da sağlıksız az kalorili beslenir ise ikisinde de zayıf kalabilir. Biz ameliyatı zayıf kalalım gayesiyle yaptığımıza göre önceliğimiz tabii ki kaloriyi azaltmak. Ha, sağlık için yapıyoruz, sağlıklı yemek. İkisini koordine ettiğimizde, ikisini güzel bir şekilde harmanladığımızda hem sağlıklı hem fit bir vücuda sahip olacağız. Burada bu düşüncelerden sonra geldik gazlı içecekteki duruşumuza. Evet, ben ne diyorum hastalarıma? Gazlı şeyler içebilir miyim dediklerinde e, diyorum ki öncelikle kalorisi önemli.
Kalorisi uygunsa, yani uygun olan sade soda var zaten, başka bir şey yok pek. Bir de e, yurt dışından gelen hastalarım da orada gazlı su içiyorlar, onu da soruyorlar. İşte kalorisi uygunsa, yani yoksa, çok çok azsa, sen kendine yedirebiliyorsan o kaloriyi almayı, o zaman gazını çıkartarak kontrollü, e, mantıklı şekilde tüketebilirsin. Ki zaten ömür boyu belli bir tüketim kontrolü, tüketim bilinci kazanmamız lazım ki başardığımız bu kilo vermeyi, başardığımız güzel vücudu koruyabilelim. Yani buradaki bakış açımız bu. Ha, sorular geliyor. YouTube'da siz de görüyorsunuzdur. Hiç mi kola içmeyeceğiz? Ya şöyle söyleyeyim. Yani şimdi kendimizi kendi içsel matematiğimizde, yani e, aldığımız kalori, yaktığımız kalori matematiğinde kalorileri dengede tutmadığımız müddetçe zayıf kalmıyoruz. Şimdi ben kalorimi dengede tutuyorum varsayalım ve canım kola istedi, az miktarda kola içmek istiyorum. İçiyorum. Yani hani hiçbir zaman içmeyeceksiniz dediğimizde zaten bu şu anlama geliyor. Eşittir başarısızlık. Çünkü bazen hastalarım bana geliyorlar, konuşuyoruz. İşte problem buluyoruz, şekerli gıdalar falan. Ya hocam ben acayip bıktım bu kilodan, asla bir daha baklava yemeyeceğim. Ben diyorum ki ya böyle bir şey olmayacak. Bu yaklaşım doğru değil, bundan çıkalım. Çünkü asla yapmayacağımın ardında bir gerçek yok. Biz insanız, asla yapmayacağım diye bir şey söyleyecek kadar lükse sahip değiliz, yapacağız. O yüzden evet hata yapacağız, hatalıyız. Yaratılışımızda var bu. O zaman akıllı hatalar, sürdürülebilir hatalar, geri çevirebilir hatalar yapacağız. Hatalarımızla, doğrularımızla rayda kalacağız. İşte gazlı gıdada da bakış açımız bu şekliyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Ben videolara devam ediyorum. Kanalımı takip edip bildirimleri açarsanız da anında haberdar olmuş olursunuz. Görüşmek üzere.